Evet. Firmamıza iki personel alacağız. İşbaşı vereceğiz. Allah nasip ederse. Şimdi iş başvuru formlarını inceledik. İki kişiyi arayacağız. Bakalım nasıl tepki verecekler, ne cevap verecekler. Alo, iyi günler. Logitech'ten arıyoruz. Mücahit Şenyuva. <clears throat> Mücahit Bey, nasılsınız efendim? E, biz de iyiyiz. Ee, evet, bize bir iş başvuru evrakınız var, onu inceledik. Ee, on iki gibi sizi görüşmeye davet ediyoruz. Gelemez misiniz? Ee, yarın sabah dokuz gibi gelebilir misiniz? Gelemezsiniz. Ee, çocuğu kreşe bırakacağınız. Ondan sonra çamaşırları yıkayacağınız. Bulaşık yıkayacağınız. Peki efendim. Peki o zaman not alalım. Aranmayacak diye. Yani şey, e, müsait olunca arayacağız sizi. Ötekini arayalım. Furkan Bozkurt. Günaydın, iyi günler. Logitech'ten arıyoruz. Furkan Bey, merhabalar. Bize bir evrak bırakmışsınız. Ee, ona istinaden ben sizi rahatsız ettim. Tabii bir, bir mukabele. Ee, şimdi şöyle yapalım. Yarın gelebilir misiniz? on iki gibi davet etsem gelemezsiniz. Pazara gideceksiniz. Ee, pazartesi sabahtan gelebilir misiniz? Gelemezsiniz. Çarşamba başka bir firmaya gideceksiniz, iş görüşmesi. Tamam efendim. Biz sizi e, çağırmamış, aramamış farz et, şey yani e, bir sonraki aşamada haftayı, hafta arayıcı, haftadan sonra arayacağız sizi. Teşekkür ettim. Teşekkür ettim. İyi günler. İyi günler. Evet arkadaşlar, dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi <clears throat> bu tamamıyla bir skeç. Gerçekten de iş yok diye hiç kimse yakınmasın. İş çok var. Bu bir skeçti. Ama şöyle bir olay var. Gerçekten de işe davet ediyoruz. Eleman alacağız. Personel alacağız. Ama maalesef o var, şu var, hastam var vesaire vesaire vesaire. Yapacak hiçbir şey yok. Yani Türkiye'de iş çok. Herkese göre, her kesime göre. Buradan tüm emekçi dostlarıma saygı ve sevgilerle. Gününüz aydın olsun. Bir sonraki skeçte görüşmek üzere. Esen kalın.